Bundan 27 yıl önce askeri vesayetin zoruyla hükümeti görevden çektiren ve 28 Şubat'ı postmodern darbe olarak tarihin kara sayfalarına geçiren paşaların Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından kalan cezalarına af geldi. Sincan'da demokrasiye balans ayarı yaptık, 28 Şubat 1000 yıl sürecek sözlerinin failleri olan bu paşaların peşine adalet için yine Recep Tayyip Erdoğan düşmüştü. 2002'de iktidara gelen AK Parti Erdoğan'la birlikte bu tarihi lekenin peşini bırakmadı. Açılan davalarla darbeye karışan askerler tek tek yargılandı ve ceza aldı. Bir sosyal medya kullanıcısı ilginç bir detayı ortaya çıkardı. Kullanıcının yaptığı paylaşım oldukça ilgi gördü. Paylaşımda emekli generallerin içeride kalma süresi dikkat çekti. Emekli generallerin müebbet hapis kararları 19 Ağustos 2021 yılında onandı ve cezaevine gönderildi. 16 Mayıs 2024 tarihinde tahliye kararları verilen generaller tam 1001 gün cezaevinde kaldılar.